2024 yılı Forbes listesine göre Türkiye'nin en zengin isimleri belli oldu. Listenin zirvesinde Yıldız Holding'in başkanı Murat Ülker, 5,1 milyar dolarlık servetiyle yer aldı. Onu 3,5 milyar dolarla Kazancı Holding'in lideri Cemil Kazancı takip ediyor. Listenin 3. sırasında 3,1 milyar dolarlık servetiyle Koç Holding'den İpek Kıraç yer alırken, Koç Holding'den bir diğer isim olan Semahat Sevim Arsel, 3 milyar dolarlık servetiyle 4. sırada bulunuyor. 5. sırayı ise 2,8 milyar dolarla Erdemoğlu Holding'den İbrahim Erdemoğlu alıyor. Rönesans Holding'in kurucusu Erman Ilıcak ve Koç Holding'den Mustafa Rahmi Koç, her biri 2,7 milyar dolarlık servetleriyle 6. ve 7. sırada yer alıyor. Erdemoğlu Holding'den Ali Erdemoğlu, 2,5 milyar dolarlık servetiyle 8. olurken, Doğuş grubundan Ferit Faik Şahenk, 2,4 milyar dolarla 9. sırada, listenin son sırasında ise Chobani'nin kurucusu Hamdi Ulukaya, 2,3 milyar dolarlık servetiyle yer alıyor. Bu milyarderler Türkiye'nin farklı sektörlerinde faaliyet gösteren başarılı iş insanları olarak ülke ekonomisine önemli katkılar sağlıyor.